Adıyaman'da kontrolden çıkan otomobilin metrelerce yükseklikten dere yatağına düşmesi sonucu bir polis memuru olay yerinde hayatını kaybederken bir komiserse yaralandı. Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü kadrosunda görevli polis memuru Güven Karaçur idaresindeki 01 AGA 962 plakalı otomobil Atatürk Bulvarı Hastane Kavşağı yakınlarında kontrolden çıkarak kaldırıma çarptı. Otomobilin kaldırıma çarpmasıyla otomobil taklalar atarak yol kenarındaki aydınlatma direğini devirip yaklaşık 150 metre yükseklikten dere yatağına düştü. Meydana gelen feci kaza ise bir iş yerinin güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Durumu fark eden vatandaşlar kaza yerine koşarak 112 acil çağrı merkezini aradı. Olay yerine sağlık ekipleri, itfaiye ekipleri, AFAD ekipleriyle polis ekipleri sevk edildi. Kazada 3 yıllık polis memuru olan Güven Karaçur olay yerinde hayatını kaybederken yine Çevik Kuvvet Müdürlüğü kadrosunda komiser olarak görevli Furkan E. yaralandı. Yaralı komiser olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Araç içerisinde hayatını kaybeden Güven Karaçur'un çıkarılması için ekipler bataklığa dönmüş dere yatağında saatlerce çalışma yaptı. Çamurdan dolayı cenaze çıkarılamayınca kaza yapan araç vinç yardımıyla dere yatağından çıkarılarak karayoluna indirildi. Cenaze ekiplerin yaptığı çalışmaların ardından sıkıştığı yerden çıkartıldı. Güven Karaçur'un cansız bedeni cenaze aracıyla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Öte yandan olay yerine gelen Adıyaman İl Emniyet Müdürü Cihat Dağdeviren ise kazayla ilgili bilgi alarak incelemelerde bulundu. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.